Ahmet Hakan, canavarca hisleri bile aşan bir canavarlık. Türkiye'yi sarsan cinayetlerdendi Pınar Gültekin cinayeti. Kaybolmasından beş gün sonra cansız bedeni bulundu Pınar'ın. Durum korkunçtu. Diri diri yakılmıştı Pınar. Yanmış cesedi bir varile konulmuştu. Pınar'ın katili Cemal Metin Avcı, mahkemede canavarca hisle ve tasarlayarak öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet aldı. Son durum şu. Yargıtay, canavarca hisle öldürmek yok, niteliksiz kasten öldürme var dedi, haksız tahrik var dedi ve yeniden yargılama istedi. Diri diri yakmak, yanmış cesedi varile sokmak, canavarca hisleri bile aşan cinayettir. Aşağıların en aşağısından gelir sesi. Turabi organlarıyla bir şarkı yazmış. Öyle bir şarkı ki terbiyeye, adaba hiç önem vermeyenlerin bile dinlerken yüzleri kızarır. Aşağıların en aşağısından geliyor sesi Turabi'nin. Ajdar bunun yanında Mozart kalır. Neyse, en iyisi sadece şunu söyleyip geçmek. Bu şarkının yapımında ve yayınında emeği geçenlerin tümünün Allah bin türlü belasını versin. Hadisenin sörfü. Aha, bir rüzgar çıktı. Ben niye sörf yapmıyorum diye hemen atılmış Hadise. Mustafa Kemal'in askerleri gündemin üzerinden sörf yapmaya çalışmış. Yaptığı paylaşımda şöyle demiş. Mustafa Kemal'in adını gururla ananların cezalandırıldığı bir ülkede yaşıyor olmak üzücü ve düşündürücü. Yaşanmaz artık bu ülkede deyip Belçika'ya mı göçsek acaba? Yaşanmaz artık bu ülkede deyip Belçika'ya mı göçecek acaba? Fakat Hadise Hanım, bu ülkenin yüzde doksanı Mustafa Kemal adını gururlanıyor. Acaba onlar niye cezalandırılmıyor falan diye bir soru sorulsa, birçok Atatürkçü bin türlü argümanla sürülebilecekken hadisenin herhangi bir argümanın kıyısından bile geçmesi imkansız. Yapay ve samimiyetsiz çıkışların sanatçısıdır Hadise. Aile içi cinayete kurban giden Narin'e toparlan gidiyorsun, suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbeler şarkısını göndermişti mesela. İçselleştirilmemiş siyasal ve toplumsal çıkışlarla duyarlı sanatçı payesi elde etmeye çalışmak hiç bu kadar ucuzlanmamıştı. Doğu'nun üçüncü sezonu. Birinci ve ikinci sezonu pek beğenmiştim. Üçüncü sezonu ise daha çok beğendim. Doğu Demirkol mizahı şöyle bir şey. Alabildiğine iddiasızlıktan besleniyor. Dindarlığı mizahına şahane yediriyor. Evliyalar kutsal geceler üzerine dindarca espriler yapıyor. Küfür kıyamet olmadan espri üretebiliyor. İnce görüyor. Selamun aleyküm deyişi acayip organik. Türkiye'nin en özgün, en farklı, en ezber bozucu mizahını yapıyor Doğu Demirkol. Yalan doğru. Yalan. Atlas Okyanusu'nda bir Türk gemisine yapılan operasyonda dokuz ton uyuşturucu yakalandı. Doğru. Gemi iki bin yirmi dördün Kasım ayında Panama merkezli bir firmaya satıldı. Tanzanya bayrağı çekildi. Aynı tarihte gemi Tuzla Limanı'ndan yükü olmadan ayrıldı. Uyuşturucu operasyonu geminin Türkiye'den ayrılmasından iki ay sonra gerçekleşti. Uyuşturucu operasyonu sırasında gemide Türk bayrağı yok, Türk mürettebat yok ve gemi Türklere ait değil. İngiliz polisiyelerinin temel dinamikleri. Hava hep kasvetlidir. Aksiyondan kaçınılır. Ağır ağır yürür gider. Hep yağmur yağar. Hep ama dedektiflerin biri gençtir, diğeri olgun. Herkesin çokça sırrı vardır. Mutlaka ormanda bir ceset bulunur. Uzun konuşmalardan katile gidilir. Katili tahmin etmek pek mümkün değildir. Gerilim, klasik müzikle verilmek istenir.
Siyasetin popüler gündemi. Slogan, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber, ya hep beraber, ya hiçbirimiz sloganını tartışıyoruz. Bir taraf Stalinist sol bir örgütün sloganı diyor, bir tarafsa Bertolt Brecht'in şiiri diyor. Bense ikisi de doğru diyorum. Çağlayan, siyasetin nabzı artık Çağlayan Adliyesi'nde atıyor. Oysa siyasetin nabzı mitinglerde atmalı, mecliste atmalı, siyasetçilerin konuşmalarında atmalı. Ön seçim. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayının partili üyelerle yapılacak bir ön seçimle belirlenmesi projesinden vazgeçilirse ben hiç şaşırmayacağım. Fatih Erbakan, Cumhurbaşkanlığına aday olacağını açıkladı. Nedense bu habere en çok Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını isteyenler sevindi.